Meme kanserine neden olan yaygın alışkanlıklar. Doğru bilgi ve önlemlerle en sık görülen ikinci kanser türünün önlenebileceği bir dünya hayal edin. Sıklık açısından cilt kanserinden sonra ikinci sırada yer alan meme kanseri, dünya genelinde kadın sağlığına yönelik en büyük tehditlerden biri olmaya devam ediyor. Erken teşhis edildiğinde prognozu en iyi olan kanser türlerinden biri olmasına rağmen bu hastalık nedeniyle her yıl binlerce kişi hayatını kaybediyor. Erken evrede teşhis edilen vakalarda 5 yıllık hayatta kalma oranının oldukça yüksek olması konuyla ilgili bir soruyu gündeme getiriyor. Peki ölüm oranı neden hala bu kadar yüksek? Bu endişe verici istatistiklerin bir parçası olmaktan kaçınmak mümkün mü? Meme kanserini önleyebilir miyiz? Ve en önemlisi sağlık hizmetlerinde nerede başarısızız? Bu kanser neden bu kadar ciddi? Neden bu kadar yaygın? Nasıl başlar ve ne kadar süre boyunca farkına varmadan meme kanseri olabilirsiniz? Çevresel toksinlere maruz kalmak bu duruma katkıda bulunur mu? Sonuna kadar bizimle kalın ve meme kanseri hakkındaki bilmeniz gereken her şeyi keşfedin. Sizi yalnızca bilgilendirmekle kalmayacak, aynı zamanda riskleri en aza indirecek ve bu hastalıkla doğrudan yüzleşecek pratik adımlar konusunda size rehberlik edeceğiz. Meme kanseri endişe verici derecede yaygındır. Fakat neden? Bu kanser türünün yaygınlığı genetik, çevresel ve yaşam tarzı faktörlerinin karmaşık etkileşimine bağlanabilir. Genetik olarak belirli gen mutasyonlarına sahip kadınların meme ve yumurtalık kanserine yakalanma riski önemli ölçüde artmaktadır. Bu mutasyonlar bireyleri bu tür kansere yatkın hale getiren genetik hikayenin yalnızca bir parçasıdır. Genetik faktörlere ek olarak belirli gen mutasyonlarına sahip kadınlarda meme ve yumurtalık kanserine yakalanma riski bulunmaktadır. Genetik faktörlerin ne olduğunu bulmak oldukça zor ancak özellikle menopozdan sonra muhtemelen yağ dokusu arttıkça bu yağ dokusu tarafından üretilen östrojen seviyelerinin artması nedeniyle önemli bir risk faktörü ortaya çıkar. Bazı kontraseptif türlerinde ve hormon replasman tedavilerinde bulunan ve meme kanseri riskinin artmasıyla ilişkilendirilen sentetik hormonlara uzun süreli maruz kalma gibi çevresel faktörler de endişe vericidir. Ek olarak ilerleyen yaşlarda çocuk sahibi olmak veya daha az çocuk sahibi olmak gibi kültürel ve demografik değişiklikler de meme kanseri oranlarını etkilemektedir. Çünkü hamilelik ve emzirmenin meme kanserine karşı koruyucu etkileri kabul edilmiştir. Bu nedenle meme kanseri görülme sıklığının yüksek olması, birçoğunun genetiğimizden ve yaşam tercihlerimizden kaynaklanan faktörlerin birleşiminin sonucudur. Bu faktörleri anlayarak meme kanserinin neden bu kadar yaygın olduğunu ve bu riski azaltmaya yönelik müdahalelerin nasıl hedefleneceği konusunda konuşmaya başlayabiliriz.
Meme kanseri meme hücreleri anormal şekilde büyümeye başladığında başlar. Bu hücreler sağlıklı hücrelere göre daha hızlı bölünür ve birikir. Bu da kitle olarak hissedilebilen veya mamografi gibi görüntüleme testlerinde tespit edilen bir tümör oluşturur. Peki hücrelerdeki bu değişimi tetikleyen şey nedir? Çalışmalar genetik, hormonal ve çevresel faktörlerin bir kombinasyonunu göstermektedir. Öncelikle kalıtsal genetik mutasyonlar kişinin meme kanserine yakalanma riskini önemli ölçüde arttırır. Erken menstruasyon, geç menopoz, hormon replasman tedavisi kullanımı veya geç hamilelik nedeniyle uzun süre östrojene maruz kalmak da bu hastalığın gelişme olasılığını arttırır. Diyet, fiziksel aktivite ve alkol tüketimi gibi yaşam tarzı faktörleri yadsınamaz bir rol oynamaktadır. Doymuş yağlar açısından zengin bir beslenme ve aşırı alkol tüketimi kişinin sağlığı açısından sorun oluşturabilmektedir. Öncelikle kalıtsal genetik mutasyonlar kişinin meme kanserine yakalanma riskini önemli ölçüde arttırır. Düzenli fiziksel aktivitenin koruyucu bir faktör olduğu gösterilmiştir. Ayrıca iyonlaştırıcı radyasyona ve bazı kimyasallara maruz kalma gibi çevresel faktörler de meme kanserinin ortaya çıkmasına katkıda bulunabilir. Meme kanserinin nasıl başladığını bilmek, etkili ve kişiselleştirilmiş önleme stratejileri geliştirmek için çok önemlidir. Önleme stratejilerine yönelik araştırmalar, sağlık çalışmaları için de önemlidir. Başlangıç mekanizmaları sayesinde daha erken müdahale edilebilir ve muhtemelen bu hastalığın görülme sıklığını azaltabiliriz. Farkında olmadan ne kadar süre meme kanseri olabilirsiniz? Bu sorunun cevabı meme kanserinin sinsi olmasıyla alakalı. Yıllarca fark edilebilir semptomlara neden olmadan sessizce gelişebilir. Bu durum meme kanserini özellikle tehlikeli hale getiriyor. Çünkü erken, daha tedavi edilebilir aşamalardan, daha tespit edilmeden ileri ve daha az kontrol edilebilir aşamalara doğru ilerletiyor. Meme kanserinin büyüme hızı kişiden kişiye önemli ölçüde değişiklik gösterir ve kanserin türü, genetik özellikler, bireyin genel sağlığı gibi birçok faktöre bağlıdır. Gluteal karsinom, üçlü negatif meme kanseri gibi bazı meme kanseri türlerinin tespit edilmesi çok zordur. Üçlü negatif meme kanseri diğer meme kanseri türlerine göre biraz daha agresiftir ve daha hızlı yayılır. Erken meme kanseri olan kadınların çoğunda hiçbir belirti görülmez. Semptomlar ortaya çıktığında en yaygın olanı göğüste elle hissedilebilen veya hissedilemeyen bir şişlik ya da kitledir. Daha az görülen diğer belirtiler arasında meme ucunun içe dönmesi, olağan dışı meme başı akıntısı veya çevredeki meme dokusunun farklı bir kalınlaşma alanı gibi meme derisindeki değişiklikler yer alır. Meme kanserinin uzun süre gizli kalabileceği ihtimali göz önüne alındığında tarama kılavuzları düzenli mamografi çekilmesini önermektedir. Bu mamogramların başlama sıklığı ve yaşı her ülkenin sağlık kurallarına göre değişir. Ancak genellikle 50 ila 74 yaş arasındaki kadınlar için yılda bir veya 2 yılda bir yapılması önerilir.
Bilinen genetik mutasyonları olan veya ailesinde güçlü meme kanseri öyküsü bulunanlar gibi yüksek risk altındaki kadınlar için taramaya daha erken ve daha sık başlanması tavsiye edilir. Bu tarama stratejileri hayati öneme sahiptir çünkü meme kanseri erken tespit edildiğinde tedavi seçenekleri daha etkilidir. Meme kanseri durumunda hayatta kalma olasılığı önemli ölçüde artar. Erken teşhisin öneminin farkına varmak, meme kanserinden kaynaklanan endişe verici ölüm istatistiklerinin bir parçası olmaktan kaçmak için temel bir adımdır. Çevresel toksinlere maruz kalmak meme kanserine neden olabilir. Çevresel toksinler ile meme kanseri gelişimi arasındaki ilişki yoğun bir araştırma ve endişe alanıdır. Çeşitli araştırmalar belirli kimyasallara ve maddelere maruz kalmanın öncelikle vücudun doğal hormonal süreçlerine müdahale etme yeteneklerinden dolayı meme kanserine yakalanma riskini artırabileceğini ileri sürmektedir. Başlıca suçlular arasında endokrin bozucular olarak adlandırılan, meme kanseri için iyi bilinen bir risk faktörü olan östrojen olmak üzere insan vücudundaki hormonları taklit edebilen veya bunlara müdahale edebilen kimyasallar yer alıyor. Bu bozucular pestisitler, bisfenol A veya BPA gibi plastikler, kozmetikler ve hatta koruyucu, gıda katkı maddesi olarak tüketilen bazı ürünler de dahil olmak üzere günlük çeşitli kaynaklarda bulunabilir. Çözücülere, boyalara ve dumanlara mesleki maruz kalma da meme kanseri riskinin artmasıyla ilişkilendirilmiştir. Araştırmalar, bu maddelere yüksek oranda maruz kalan endüstrilerde çalışan kadınların diğer çalışma ortamlarına kıyasla daha yüksek meme kanseri vakasına sahip olduğunu göstermektedir. Ek olarak genellikle araç dumanında veya tütün dumanında bulunan hava kirliliği ve hidrokarbonlara maruz kalma, ergenlik ve hamilelik gibi önemli hormonal değişim dönemlerinde maruziyet meydana geldiğinde bunlar da diğer faktörleri oluşturur ve bu toksinlere maruz kalmanın vücut üzerinde uzun vadeli etkileri olabileceği düşünülmektedir. Şimdi gelelim meme kanseri riskini arttıran ve değiştirebileceğiniz 8 yaygın hataya. Listemizin başında alkol tüketimi yer alıyor. Alkol tüketimi açıkça meme kanseri riskinin artmasıyla bağlantılıdır. Araştırmalar bir kişi ne kadar çok alkol tüketirse meme kanseri riskinin de o kadar arttığını gösteriyor. Alkol tüketimini sınırlamak veya önlemek bu riski önemli ölçüde azaltabilir. İkincisi aşırı kilolu ya da obez olmak. Özellikle menopozdan sonra aşırı kilo meme kanseri riskini önemli ölçüde arttırıyor. Yağ dokusu meme kanseri hücrelerinin büyümesini uyarabilen ekstra östrojen üretir. Üçüncü suçlu olarak hareketsiz yaşam tarzını gösterebiliriz. Fiziksel aktivite eksikliği meme kanseri riskinin artmasıyla ilişkilidir. Düzenli egzersiz sadece sağlıklı kilonun korunmasına yardımcı olmakla kalmaz. Aynı zamanda hormonların düzenlenmesine ve bağışıklık sisteminin güçlendirilmesine de yardımcı olur. 4 numara: Çocuk sahibi olmamak. Çocuğu olmayan veya ilk çocuğunu 30 yaşından sonra doğuran kadınların meme kanserine yakalanma riski daha yüksektir. Hamilelik riski azaltabilecek bir tür hormonal koruma sağlar.
5. Emzirme. Emzirme muhtemelen bu dönemde meydana gelen hormonal değişiklikler nedeniyle meme kanserine karşı koruyucu faydalar sağlar. Uzun bir süre, genellikle bir yıl veya daha fazla emziren kadınlar bu kanser riskini azaltır. 6 numara. Hormonal kontraseptif yöntemlerin kullanılması. Bazı hormonal doğum kontrol yöntemlerinin, özellikle östrojen ve progesteron içerenlerinin kullanılması meme kanseri riskini bir miktar arttırabilir. Düşük riskli doğum kontrolü seçeneklerini bir doktorla tartışmak önemli bir önleyici tedbir olabilir. 7. Hormon tedavisi. Menopozdan sonra hormon replasman tedavisi, özellikle östrojen ve progesteron kombinasyonu meme kanseri riskini arttırır. Menopoz semptomlarını yönetmek için hormonal olmayan alternatiflerin araştırılması bir sağlık uzmanı ile birlikte gözden geçirilebilir. 8 numarada göğüs implantları var. Meme implantları doğrudan meme kanserine neden olmasa da mamogramlarda meme dokusunu gizleyebildikleri için kanserin hem tespitini hem de teşhisini zorlaştırırlar. Meme kanserine ilişkin bazı risk faktörleri değiştirilebilse de, değiştirilemeyen ancak bireysel riskin anlaşılması ve uygun izleme ya da önleme stratejilerinin planlanması açısından aynı derecede önemli olan başka faktörler de vardır. Sırada mamografi kapsamı dışında yer alan meme kanserine ilişkin bazı risk faktörleri var. Birincisi yaş. Meme kanserine yakalanma riski yaşla birlikte artar. Çoğu meme kanseri vakası 50 yaş ve üzeri kadınlarda teşhis edilir. 2. Genetik mutasyonlar. BRCA1 ve BRCA2 genlerindeki belirli genetik mutasyonlar meme ve yumurtalık kanserine yakalanma riskini önemli ölçüde arttırır. 3. Üreme tarihi. Adetin başladığı yaş, menopoza girme ve bunun gibi bazı faktörler meme kanseri riskini etkileyebilmektedir. Meme dokusu ne kadar uzun süre östrojene maruz kalırsa risk o kadar artar. 4. Yoğun yani büyük göğüslere sahip olmak. Büyük göğüslere sahip kadınlarda meme kanseri riski daha yüksektir. Çünkü yoğun doku mamografide kanserin tespit edilmesini zorlaştırabilir. 5. Kişisel meme kanseri veya meme hastalığı öyküsü. Daha önce meme kanseri geçirmiş veya kanserli olmayan bazı meme hastalıkları geçirmiş olan kadınların yeniden meme kanserine yakalanma riski daha yüksektir. 6. Radyoterapi tedavisi. Özellikle çocukluk veya ergenlik döneminde göğse radyasyon tedavisi gören kadınların meme kanserine yakalanma riski daha yüksektir. 7. Ailede meme ve yumurtalık kanseri öyküsü. Yakın bir aile üyesinin meme veya yumurtalık kanseri geçirmiş olması, kişinin bu kansere yakalanma riskini arttırabilir. 8. DES'e maruz kalma. DES ilacını almış olan kadınlarda meme kanseri riski artmaktadır. DES, hamilelik sırasındaki komplikasyonları önlemek için 1940'lı ve 1960'lı yıllar arasında kullanıldı. Meme kanserini erken teşhis etmek, başarılı tedavi şansını arttırmak için çok önemlidir. Belirtileri ve semptomları bilmek, kadınların daha erken tıbbi bakım aramasına yardımcı olabilir. İşte meme kanserinin en yaygın belirtilerinden bazıları.
Göğüsteki değişiklikler. Meme kanserinin en sık görülen belirtisi memede bir yumru veya kitlenin ortaya çıkmasıdır. Bu topaklar genellikle ağrısız, sert ve düzensiz kenarlara sahip olmakla birlikte yumuşak, yuvarlak ve ağrılı da olabilirler. İkinci olarak meme boyutunda veya şeklinde değişiklik meydana gelebilir. Memelerden birinin boyutunda veya şeklinde herhangi bir değişiklik meme kanserinin belirtisi olabilir. Meme ucunun geri çekilmesi veya içe doğru dönmesi kanser belirtisidir. Meme akıntısı da bir belirtidir. Meme ucundan gelen herhangi bir akıntı, özellikle de açık veya kanlı ise endişe kaynağı olabilir. Cilt değişiklikleri. Bu, göğüsteki cildin pürüzlülüğünü, portakal kabuğuna benzeyen alanları veya cilt rengindeki değişiklikleri içerir. Ciltte sıcaklık veya kızarıklıkta artış. Memedeki kızarıklık enfeksiyon veya iltihaplanmanın yanı sıra meme kanserinin de belirtisi olabilir. Memede veya meme ucunda ağrı. Meme kanseri çoğu zaman ağrıya neden olmasa da inatçı veya anormal ağrıların bir doktor tarafından kontrol edilmesi gerekir. Kadınların düzenli olarak kendi kendine muayene yapması ve bir sağlık uzmanı önerdiği şekilde taramalara katılması önemlidir. Kendi kendinize muayene sağlık muayenesinin yerine geçmez ve mamogram gibi profesyonel muayenelerin yerini almaz. Ancak kendi vücudunuzu tanımak ve değişiklikleri belirlemek için yararlı bir uygulama olabilir. Kanala abone olarak kadın sağlığı, annelik ve hamilelik ile ilgili ipuçlarına erişebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.